Birisi beni tehdit ediyorsa aha burada 4 saat bekliyorum. Gelin baba, gelin gelin gelin. Hadi gelin la. Gelin.
Şarkıcı Rıza Tamer, Azerbaycan'daki konserini iptal etti. Gerekçesi ise oldukça çarpıcıydı. Türk lirası geçmeyen ülkede sahneye çıkmam dedi. Açıklaması sosyal medyada büyük yankı uyandırırken olayın devamı daha da dikkat çekiciydi.
Değerli Sedat abim, bizim Turan'a emek veren herkese sonsuz saygılarımız var. Ellerinden öperim abim. Bu Azerbaycan'da iptal ettiğim konser mekanı senin mekanınmış. Bizi aradılar, öyle söylediler. Tehditler ettiler. Bilmem neler ettiler. Sedat abi, canını yerim. Ben Azerbaycanlılara hiçbir saygısızlık etmedim.
Kendilerine kral dairesi ayarlayıp kendilerine masajından tut da spasına, havuzuna, yemesine, içmesine, gezmesine kadar her şeyle birebir ilgilenip onu çok güzel ağırlamışlardır. Kendisi otele gidip bavullarını toplayıp havalimanına gidip bir açıklama yapıp, açıklaması da şu: Azerbaycan'da Türk parasının geçmemesini bahane ederek Rıza Tamer adlı arkadaşa kesinlikle hiçbir sahne, hiçbir hayranlık, hiçbir üzgünlük, hiçbir duygu sömürüsüne karşı gelmemeniz gerektiğini deklare ediyor ve rica ediyorum.